Mete Han'ın Aşkı ve Kahramanlıkları. Oğuz boylarından birisinde, ismi Murat olan kuvvetli ve adaletli bir bey yaşarmış. Murat Bey'in Mete Han isminde yiğit ve delikanlı bir oğlu varmış. Mete Han, hem kuvvetli hem de zeki bir kahraman olarak tanınırmış. Bir gün, boyları zalim bir ejderha tarafından tehdit edilince, Mete Han bu canavara karşı savaşmaya karar vermiş. Mete, ejderhayı yenmek için uzun ve tehlikeli bir yola çıkmış. Dağları ve nehirleri aşmış, birçok zorlukla karşılaşmış. Sonunda, karanlık ve derin bir mağarada ejderhayı görmüş. Ejderha çok büyük, ağzından ateş çıkarabilen bir yaratıkmış ve onun nefesi bile dağları eritebilirmiş. Mete Han korkusuzca savaşmış ve zekasıyla ejderhayı yenmeyi başarmış. Ejderhanın vücudundan çıkan alevlerle savaşırken, Mete'nin kılıcı sihirli bir şekilde güçlenerek bu güçle ejderhayı mağlup etmiş. Mete Han zaferle döndüğünde, tüm Oğuz boyları onu büyük bir lider olarak karşılamış. Bu günden sonra, Mete Han sadece kuvveti ve cesaretiyle değil, aynı zamanda adalet ve bilgeliğiyle de tüm Oğuzların sevgisini kazanmış. Mete Han bu başarısından sonra yıllar geçmiş ve yeni bir maceraya atılmış. Bu macerasında Mete Han, güzeller güzeli Aslı isminde bir kızla karşılaşmış ve ona ilk görüşte aşık olmuş. Fakat Aslı, düşman bir beyin kızıymış ve iki boy arasında eskiye dayanan bir düşmanlık bulunuyormuş. Bu aşk, yalnızca cesaret ve kahramanlıkla kazanılabilirmiş. Mete Han, Aslı'nın kalbini kazanmak ve iki boy arasındaki düşmanlığı sona erdirmek için yemin etmiş. Fakat bu yol hiç kolay olmamış. Düşman boylarına doğru, kötü yaratıklar ve zorlu engellerle dolu bir yolculuğa çıkmış. Bir gün, düşman boyundaki en güçlü savaşçısıyla savaşmak zorunda kalmış. Büyük bir savaş başlamış ve Mete Han, kuvveti ve ustalığıyla rakibini yenmeyi başarmış. Fakat asıl sınav, Aslı'nın babasıyla karşılaştığında gerçekleşmiş. Aslı'nın babası, Mete'nin niyetini anlamış ve kızını onunla evlendirmek için birçok sınava sokmuş. Mete Han, tüm zorlu sınavları başarıyla geçmiş ve sonunda Aslı ile evlenmiş. Bu evlilik, iki düşman boy arasında barışı getirmiş ve Mete Han, hem aşkı hem de halkının saygısını kazanmış bir lider olarak tarihe kazınmış. Bu masal, Dede Korkut'un anlattığı birçok masallar arasında sadece bir tanesi olup, yiğitliği, aşkı ve barışın önemini anlatmaktadır. Oğuz Türklerinin gelenekleri, inançları ve yaşam tarzları bu masallarla nesilden nesile aktarıldı.